Şimdi diyorum, konuşsa tüm yalan sevdalara, şu lal olmuş dilim. Haykırsa tüm evrene, çözülse düğümlenmemiş cümleler. Tüm çıplaklığıyla fütursuzca sergilese, saflara ayrılır kendini bende bulanlar. Kimi doğruyu yalanlar, kimi yalanlarda doğruyu arar. Kimi kendinden bile sakladığı gizlerle sırra kadem basar. Kimi ustadır, doğruyu örtbas etmekte, yalanlar buna kendine bile inanmaz. Susmalı. Karışsa feryatlarım gök gürültüsüne, boy verse diyorum, sevdayla suladığım yeni filizler, kıymetli gözyaşlarım. Şimdi diyorum, yürüse, titrek ayaklarım bilmediğim bilinmezlere, kat etse kilometrelerce hiç molasız yolları. Arşınlasa mesela adım adım umudu, kaç adımda varırım hayata, tutmaz dizlerim. Şimdi diyorum, uzatsam elimi, ipsiz kuyulara kaybolmuş yüreklere dokunsa, çekip alsa çaresizliğin dipsiz karanlığından, aydınlansa yürek gün ayrılsa, geceden kavuşsa güneşin. Yetişmiyor, yetişmiyor ellerim, sustum. Yetişmiyor ellerim, sustum.